Mühendislik sektörü bazı teknolojik yetersizliklerden dolayı uzun zamandır medium formatlı kameraları etkin bir şekilde kullanamamaktadır. Yıllar süren Ar-Ge çalışmalarından sonra SHARE, kendi geliştirdiği teknolojiyle mühendislik alanında çığır açan iki hava kamerasını sektöre kazandırıyor. Daha hafif ancak daha güçlü olan bu kameralar haritalama ve endüstriyel muayene uygulamalarında çığır açıyor. IMX461 görüntü sensörüne sahip SHARE'in yeni orta format görüntü modülü etkileyici 102 megapiksel çözünürlüğe sahip. Fotogrametri ve endüstriyel muayene için özel olarak tasarlandı. Bu kameralar işletim parametresi ayarları, gerçek zamanlı offset hesaplamaları, yer kontrol noktası gerektirmeyen algoritmalar gibi gelişmiş özellikler sunarlar. Ana kontrol ünitesi, yüksek hesaplama gücü ve DDR5 belleğe sahip 5 nanometrelik yüksek performanslı bir görüntü işleme çipi kullanır. Bu da daha hızlı işleme ve daha yüksek görüntü kalitesi anlamına gelir. Operatör, deklanşör hızı, ISO, beyaz dengesi ve renk modları dahil olmak üzere parametreleri uzaktan kumanda veya Bluetooth uygulamasıyla ayarlayabilir. Hem JPEG hem de DNG formatlarını destekler. Devrim niteliğindeki yükseltmelerle SHARE 100M Pro V2'yi yakından tanıyalım. Yeni deklanşör tasarımı tetikleme ömrünü 150 binden 500 bin döngüye çıkararak işletme maliyetlerini azaltır. İyileştirilmiş okuma yazma hızlarına sahip yükseltilmiş veri depolama modülü ve optimize edilmiş 5 nanometrelik çip iki fotoğraf arasını yalnızca 0.8 saniyeye düşürür. Fotoğraflara gömülü gerçek zamanlı konum ve IMU verileriyle depolama modülünü yeniden tanımladık. Alışılageldiği gibi her uçuş için fotoğrafları ve konum verilerini tek bir klasörde topladık. SHARE 100M Pro V2 gelişmiş bir kullanıcı deneyimi için yeniden tasarlanmış etkileşimli bir arayüze sahiptir. Daha net izleme için 1080p HD dinamik video iletimiyle uzaktan kumandada görüntülenen gerçek zamanlı veriler ayrıntılar üzerinde sezgisel kontrol sunar. Kapsamlı parametre gösterimi herhangi bir uçuş platformunda tam kontrol sağlar. Fotogrametrik güncellemelerin ötesinde SHARE 100M A10 güçlendirilmiş orta formatlı görüntüleme modülü olarak sahneye çıkıyor. Ölçünün ötesindeki vizyon benzersiz hassasiyetiyle endüstriyel muayene sektörüne yeni bir çözüm getiriyor. Hızlı tepki, yüksek hassasiyet ve kompakt boyut için ultrasonik motor teknolojisini kullanan 110 mm otomatik odaklamalı bir lensle donatıldı. Lens, asferik özelliklere sahip 7 elemanlı bir tasarıma sahiptir. Bozulmayı neredeyse sıfıra indirir ve istikrarlı görüntü kalitesi sağlar. 3 metrelik minimum odaklama mesafesiyle köprü gibi karmaşık yapıları desteklemek için ideal olan 0,1 mm çözünürlükte görüntüler yakalar.
Merceğin üstündeki yüksek hassasiyetli tek noktalı lidar mesafeyi doğru bir şekilde ölçer. Denetimlerde keskin odaklama sağlar. Yerleşik LED ışık düşük ışık koşullarında uygun pozlama için idealdir. Sağlam donanım platformu kapsamlı özelleştirmeyi destekler. Harici tetikleme portu serbest platformlarda kullanıma izin verecek şekilde doğrudan kamera aktivasyonuna izin verir. Çeşitli ihtiyaçları karşılamak için denetim yazılımı ile birlikte özelleştirilebilir, denetim çözümleri geliştirilebilir. Yeni SHARE 100M kamera serisi topografya ve endüstriyel denetimde yeni bir fotogrametrik akıma öncülük ediyor.